Merhabalar, ben Yavuz Selim Sılay. İnci Sözlük harika bir program yapmış. Beni de davet ettiler. Dediler ki Yavuz Hocam, abi bazı sorular var. Sana onları sormak istiyoruz. Tamam dedim. Getirin, sorun bakalım. Fon Kolay kurucu ortağı ve C E O'su olarak bakalım sorular ne?
Kitle fonlama diyorsunuz. İhtiyacı olana para mı veriyorsunuz?
<laughs> Vallahi iyi bir soru bu. Yok, ihtiyacına olana para vermiyoruz. Ama şöyle bir şey var. Eğer siz bir teknoloji firmasıysanız,
Kredi gibi bir şey mi yoksa tamamen bağış mı? Nasıl oluyor abi?
şimdi gerçekten ne kredi ne bağış. Yani dört ayrı sistemimiz var burada.
Devlet gözetiminde ise güvenilir tabii ama ya ben batarsam, beceremezsem bu insanların paralarını geri mi vereceğim?
İşte burada risk almak çok önemli. Zaten yatırımda yüksek risk var, düşük risk var.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz kendinden bahseder misin bize?
Ben Yavuz Selim Sılay, Fonkolay'ın kurucu ortağı ve C E O'suyum. Yatırımın en kolay yolu. Şimdi hayatımın yarısı yurt dışında geçti. yedi yıl Almanya, on dört yıl Amerika'da yaşadım. Türkiye'ye dokuz yıl önce geldim ve Türkiye'de de özellikle sağlık, enerji, finans ve televizyon, medya alanında çalışıyorum. Bu alanlar beni çok heyecanlandırıyor. Gençlerle girişimcilik tarafında çok güzel işler yapıyoruz. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde BioCube adında bir sağlık girişim kuruluşu yaptık. Bunu yönettik. Yaklaşık yüz kadar sağlık girişimcisini burada geliştirdik. Yine Yıldız Teknik Üniversitesi ile güzel programlar yaptık pandemide. Artık pandemi son buldu. Siz de beni çağırınca geleyim dedim. Umarım firmalarımızı globale de açacak, finansmanı sağlayacak, Fon Kolay olarak güzel fırsatları sunarız.
Fon Kolay doğuş hikayesini anlatır mısınız?
Tabii ki Fon Kolay sevgili Rıza Kandemir'e buradan çok selam ediyorum. Kendisi R A L Holding'in yönetim kurulu başkanı, gerçek bir vizyoner lider. Beni çağırdı, ya Yavuz dedi, sen bu girişimcilerle çok iyisin, yatırımcıları da iyi tanıyorsun global olarak da. Gel seninle beraber bir kitle fonlama kuruluşu kuralım ve bu da bir R A L Yatırım Holding ortaklığı olsun dedi. Bizim o dönemde hadi network yapalım diye Clubhouse'un en çok popüler olan bir grubu vardı. Orada da sevgili Kenan Altun var, şu an bizim C E O'muz. Kenan'la beraber olur dedik. O arada da Emrullah Akdemir var. O da katıldı. O da siber güvenlik alanında gerçekten Türkiye'nin yüz akı bir insan. Çevremizde de birçok kişiyi toplayınca Berna Sema Yiğit Sevindi hanımefendi var. Yine Portföy yirmi dördün genel müdür vekili. Hepsiyle beraber dedik tamam, kitle fonlama Türkiye'de üretimde, istihdamda büyük fırsat. O zaman biz bu işte varız dedik Rıza Başkan'ın beraberliğinde.
Kitle fonlama diyorsunuz. İhtiyacı olana para mı veriyorsunuz?
<laughs> Vallahi iyi bir soru bu. Yok, ihtiyacına olana para vermiyoruz ama şöyle bir şey var. Eğer siz bir teknoloji firmasıysanız, siz üretim yapıyorsanız, inovasyona açıksanız, devletimiz şu an muhteşem bir mevzuat değişikliği yaptı. Türkiye'de finans piyasaları yeni gelişiyor. Siz var olan bir fikrinizle, bir projenizle bize başvurabiliyorsunuz ve şirketinizin değerlemesine göre önümüzdeki bir buçuk yıl Ne kadarlık bir masrafınız olacağınızı belirleyerek yapılacak değerlemenin sonucunda size finansmanı sağlayacak, kitlelere açacak, kitlelerle buluşturacak bir sistem kitle fonlama. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü iki bin on üçte on dört milyar dolarlık bir pazardı bu. Şimdi iki bin yirmide yüz kırk milyar dolara çıktı. Yani globalde çok popüler bir pazar. Türkiye'de devlet olarak vizyoner, öncü bir harekette bulundu ve ilk defa Türkiye Cumhuriyeti Devleti birçok devletten önce kitle fonlamayı resmileştirdi. Tebrik ediyorum. Burada emeği geçen Sermaye Piyasası Kurulu var, M K K var, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi var. Burada emeği geçen, önde olan, arkada olan herkesi tebrik ediyorum. Kitle fonlama Türkiye'nin kurtuluş reçetelerinden biridir.
Peki o zaman demek bir şey geliştirene, üretene veriyorsunuz. Kredi gibi bir şey mi yoksa tamamen bağış mı? Nasıl oluyor abi?
Şimdi gerçekten ne kredi ne bağış. Yani dört ayrı sistemimiz var burada. Bağışa dayalı var, ödüle dayalı var, paya dayalı var ve borca dayalı var. Bunlar dört tane şu an onaylı olan mevzuatımızdaki kitle fonlamaları. Kitle fonlama ne demek? Sizin bir teknolojinizi veya bir fikrinizi kitlelerle buluşturuyorsunuz. Şimdi birçok firma pazarlama bütçeleri ayırıyor bu işler için. Biz ne diyoruz? Pazarlama bütçenizin üstüne ek bir şey ayarlamayın. Şirketinizi halkla buluşturun. Yani biz şirketi halka açıyoruz aslında ama bu mini halka arz gibi düşünün bunu. yirmi milyon T L'ye kadar ki bunun önü daha da açılacak. Bu aracı kuruluşlar olarak biz şu an paya dayalı kitle fonlama olarak faaliyet gösterme noktasında S P K ile çalışıyoruz.
Anladım. Dört şekilde oluyor demek. Çok iyiymiş. Siz sadece paya dayalı olanı yapıyorsunuz. Okey, bunu da anladım. Peki bize nasıl güvenecekler bu insanlar ya ben onların paylarını vermezsem?
İşte bu <laughs> mümkün değil. Aslında harika bir soru ama mümkün değil. Niye dersen devletimizin gözetiminde, Sermaye Piyasası Kurulu'nun gözetiminde ve en önemlisi bizim kitle fonlama platformu olarak topladığımız paralar benim hesabımda durmuyor. Takas Bank'ta duruyor. Devletimizin bankası hesabında duruyor ve tüm işlemlerler tamamlandıktan sonra kampanya, iki aylık kampanya süremiz var mevzuata göre. Bazen bu kampanyalar iki saatte bitiyor. Bazen bir haftada bitiyor ve o anda hemen Takas Bank'la yapılan işlemlerden sonra hissesi oranında, yatırım oranında şirketin ortağı haline geliyor yatırımcılarımız.
Devlet gözetiminde ise güvenilir tabii. Ama ya ben batarsam, beceremezsem bu insanların paralarını geri mi vereceğim?
İşte burada risk almak çok önemli. Zaten yatırımda yüksek risk var, düşük risk var. Biz diyoruz ki portfolyonuzu oluşturun. Hayır, girişimciysen, yatırımcı da sana güveniyorsa beraber yola çıkıyorsun. Orada beraber de kazanacaksan, beraber de kaybedeceksin. Bu bir risk paylaşımı. Bu açıdan aslında girişimcinin üstünde makul bir baskı oluşuyor ama en önemlisi biz de daima onların yanında oluyoruz. Yani daima destek oluyoruz. Sadece bir seferlik bir fonlama olarak görmüyoruz bunu. Global bir yapımız var Fon Kolay olarak. Aşama aşama, ikinci, üçüncü aşamada da nasıl globale açacağız, girişimcimizi nasıl istihdam sağlatacağız ve ihracat odaklı hale getireceğiz. Hepsini el tut, elinden tutarak beraberce yola çıkıyoruz.
Harikaymış. Girişimcinin me- mental sağlığı için çok iyi. Batarsak tüm yatırımcılarla batacağız o zaman.
<laughs> Aynen öyle. Ya beraber çıkıyorsun ya beraber batıyorsun. Borsadaki gibi ama burada artık yani şöyle düşünün. Sadece faize yatırarak faizden faize kazanma dönemi geçti. Bakıyorsunuz şu an reel olarak girişimciliğe yatırım yapan ve reel sektöre yatırım yapanlar kazanıyor. Startup ekosisteminde görüyoruz. Yani şimdi siz Microsoft'a, Apple'a yatırım yapsaydınız çok daha zengin olmuşsunuz. Biz de Türkiye'nin yeni Microsoft'larını, Apple'larını çıkaracağız. Türkiye'nin şu an bir milyar dolar değerlemeli altıncı firması çıktı. Insider'daki arkadaşlarımı kutluyorum. Bunun gibi buna Türkorn deniyor. bir milyar dolar değerlemeli firmalara. Bunun gibi birçok firmayı da emin olun Fonkolay'la beraber çıkarma heyecanı içindeyiz.
Abi bu çok güzel. Siz de beş yıl boyunca bize yatırımcı olacaksınız demek. Bu beni daha da ces- cesaretlendirdi şimdi. Aslında benim de bir fikrim var. Size nereden başvuracağım? Hemen başvurmak isterim.
Tabii ki hemen gel fonkolay nokta com başvurunu yap. Instagram hesabımız var, LinkedIn var, Twitter var, hepsinden biz sonuna kadar girişimcimizin ve yatırımcımızın yanındayız ve işbirliği için gençlerimize özellikle üretiyorsanız, istihdam sağlıyorsanız, teknolojiyseniz, yenilikçiyseniz, hatta sosyal girişimleriniz varsa hepsinde Fonkolay olarak yanınızdayız.
Abi eklemek istediğin son bir şey var mı?
Ben Türkiye'nin geleceğinin çok parlak olduğuna inanan bir insanım. Yani emin olun o kadar muhteşem gençler yanımıza geliyor ve birazcık onlara maddi imkan sağlandığında Amerika'daki Mark Zuckerberg'miş veya işte Elon Musk'mış, Türkiye'den milyonlarca Elon Musk çıkabilir. Bu potansiyel var. Gerçekten bu potansiyel var ama önlerine sermayeyi koymamız lazım. Üniversite ve sanayi işbirliği yanına artık ben üniversite sanayi sermaye işbirliği diyorum ve üniversitelerle de çok yakın çalışacağız. Üniversitelerdeki değerli dostlarımı Fonkolay'la irtibata geçmeye davet ediyorum ve yatırımcılarımızı özellikle bizimle irtibata girmeye davet ediyorum. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın.